Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta şans biletlerinin olduğu bir video ile karşınızdayım. Öncelikle video başlamadan bu videoyu size şöyle bir beş bin like üstü bekliyorum canlar. Bu arada kanaldaki videoları izleyip abone olmayan çok büyük bir kesim var canlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Çok yakın zamanda yüz bin olacağız. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi öncelikle olay ne? Oyunda toprak, demir ve elmas biletlerimiz var. Peki bu biletleri nasıl elde ediyoruz? Aslında çok basit bir mantık. Direkt toprakları birleştirerek demirle birleşerek falan elde ediyoruz. Onu göstereceğim ben şimdi size zaten. Aklımda böyle genelde sadece bu biletleri toplayarak geçinmek var. Aa, orada demir golem var. Güzel bir şey çıkarsa böyle bir kılıç mılıç gibi. Bakın bunu yapıyoruz. Hop selam, ben geldim. Hop evet, et verdi. Yatak verdi. Et verdi. Daş verdi. Bize geri dönüyoruz. Bunun en mantıklısı şimdi buna bir tane balta yapıp buna kafa göz girmek. Yoksa o bizi kafa göz girecek. Ve bunun sayesinde demir bilet yapabilirim. Doğru. Ya var ya arkadaş. Şahane işliyor kafam ya. Hop tamam, gelemezsin. Gelemezsin. <laughs> Hayır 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 hayır. Geliyor mu hala? Geliyor mu hala o? Sen gelemezsin değil mi oradan? Evet gelemezsin. Doğru tahmin etmiştim. Abi az daha ölüyordum ya. Of of. Az daha tahtalı köyü boyluyorduk yalnız ha. Aman abi, en istemediğim şey. Bakalım şimdi ne verecek bize demir biletlerden. Hop. Slime ball. Knockback X. Abi mükemmel. İki tane. Elinde başka şey mi yoktu canım? He. Aklına bir tek o mu geldi? İki tane knockback X'lik şey aldık ya. Ne yapacağım abi ben onu? Hakaret sayarım lütfen. Üzüldüm ya. Hop burada ne varmış? Ekmek alırım. Acımam lütfen. Ben beleş mal gördüm mü böyle oramı alasım geliyor böyle. Beleş şeye dayanamıyorum. Hemen bir çalışma masası. Aa bak demire ne yapacağım biliyor musunuz? Demir kürek yapacağım, evet. Neden? Çünkü toprak bilet lazım bana. Abi de yemeklerimizi yapsak iyi olacak. Şahane. otuz tane toprağım var. Hop on beş bilet eder bu. Hadi bakalım. Selam. Ne verdin? Oo taş. Oh çok güzel, çok güzel, çok berbat. Aa altın elma. Süper. Yani hiç olmazsa yemek ihtiyacımı gideriyorum bir şekilde. Oo ne verdi? Efficiency iki. Sen var ya mükemmel bir detaysın ya. Geri kalan hepsi gereksiz bu arada. Hadi dönelim. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Adam bunu benim babamın hayrına vermedi kardeşim. Madene iniyoruz. Evet. Tabii önce biraz odun toplamam lazım. Bu kadar yeter herhalde ya. Çok fazlaya gerek yok. Selamlar, saygılar, ben geldim. Aha demir gelmiş. <laughs> Direkt demir bulmam da ayrı bir güzel oldu. Daha var mıdır senden acaba? Yok mu? Var. Evet. Yemezler. Çökerim. Evet burada da var ama buradaki mağara biraz büyük sanki ve orada creeper ve demir var. Evet. Çok o topa girmek isteyeceğimi zannetmiyorum ama bazen şartlar ve koşullar bunu gerektiriyor. Yapabileceğim bir şey yok. Baltam alayım ben en iyisi. <laughs> Korkuyorum çünkü. Evet Creeper Bey, az önce buradaydınız. Nereye gittiniz? Aa, tek başınıza nereye gidiyorsunuz öyle? Lütfen. Lütfen alınırım. Kafana vururum seni. Hayır, hayır, hayır. Hayatta olmaz. En sevmediğim canlardan biri. Senin kafana vururum. Tamam. Öl artık. Oh be. Demir kaçırmadım değil mi bu arada burada? Yo, bir şey kaçırmamışım. Tamam dönelim. Oh, bol bol demir. Bol bol demir. Acıma çök. Güzel. Ne kadar bilet yapabilirim bilmiyorum ama kayda değer bir bilet sayım olsa yeter bence. Orada demir var. Tamam alacağım onu. Alacağım. Sonra ah!
Uf. Az daha gidiyordum aşağı. Az daha gidiyorduk aşağı. Şakaya gelmez zombi o. Aslında öldürürüm de işte uğraşmak istemiyorum. Teşekkür ederim. Bir demir, iki demir, üç demir mükemmel. Yedi tane bilet yapabilirim. Bak yedi dedik, boru değil. Biraz da buradan kömür kassam olur. Mükemmel. Aa burada da demir varmış. Ben bunu nasıl görmedim? İlginç. Acaba aşağı ufak ufak insem mi ya? Ne kadar korksam da inmek zorunda olduğumun bilinci beni üzüyor. Tamam. Gelmesen olmuyor mu ya? Oha kaç tane var orada? Oğlum sıra sıra gelin lan oğlum, yavaş olun. Oğlum hepiniz gelmeyin ya. Bu ne? Sıra sıra dedim, kafana vururum senin. Heh, vur vur vur. Bir halt var bende, gel. Yağlı et yersin en fazla. Ağız tadını bozarım diyorum, adam hala üstüme geliyor. Evet şu anda mağaranın bir halta yaramayan uzun derinliklerin dolu yolculuğa çıkıyorum. Demir varmış, görmedim sanmayın. Elmas bulabilirim. Elmas bilet. Oo, elmas bilet mükemmel olur yalnız. Bir elmas patlatır mıyız, ne dersiniz? Yoldan geçerken şu bazı madenleri alayım da işime yararlar belki. Selam. Kafana vur. <laughs> Evet şu anda umarım ölmeyeceğiz konulu yere geldim. Oo dört tane demir biletim oldu. Hadi hayırlı. İskelet vardı karşıda. Hop hop ne verdi? Demir kask. Oo sen mükemmelsin. Ne verdi? Bottle of Enchanting. Yeriz. Gene abi onu da yemem artık yani. Ah! Axolotl verdi. Anam. Şirin şey seni. Ne vurdum? <laughs> Creeper sesi, iskelet sesi duyuyorum. Seni kafana vururum. Patla. Patla işte, zorlaştırmışım. Ne vermiş? Aa ama klasiğinden vermiş ya. Hep var ya beleş, beleşçiliğe gidiyor kafanız. Ben buradan bir demir kazma yapacağım. Riske atamam kendimi. Elmas avına çıkacağız, elmas. Allah oğlum sakin. Dur ya. Sen bir gelsene bakayım. Kafana vur. Tamam o, o bana vurur. O bana vurur. Tamam. Hop abi öleceğim öleceğim. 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 Yavaş ol. Yavaş ol. İskelet bir de vuruyor bana ya. Ayıp ya. İnsan boyundan posundan utanır. Ben burada gariban bir tombişim. Hop. Selam. Adam düdükte. Ya abi şaka mısın ya? Yemin ediyorum bilsem demir kazma yapmazdım. <laughs> Abi gene mi demir kask? Sizde iyice var ya. Hazır iki böyle sevindik ama sen de gelme bir zahmet. Gelme. Patlayacak. Evet. Hadi iki bilet daha açıyoruz. Hop selamlar saygılar. Ben biletimi almaya... Oo, çok güzel, yemek konusunu da çözdük. Abi yeter ama. Anladık, knockback veren bir şey eklemişsiniz oyuna ama bunu her seferinde gözümüze sokmanın bir manası yok ki. Lütfen. Artistlik sizin yaptığınız. Şöyle bir güzel elmas falan bulabilir miyim acaba? Yer mi? Böyle bol bol maden toplayalım da sonra hepsi birlikte böyle kazarız. Evet çalışma masası almadım ama fırın aldım. O da olur. O da olur. Selamlar saygılar, ben geldim. Servet üçlü kazmamla. Ah ah bir elmas biletim olsa keşke. Sayısal loto tutturmuş gibi sevinirim harbi diyorum ha. Bu arada çok fazla zombi sesi gelmeye başladı. Ben iyice tırsıyorum şu anda. Bak geliyor. Arkadaşlar ne kadar çok demir varmış burada ya. Oh kaç tane? Oha kırk, o yirmi tane bilet yaparım. Mükemmel. Evet İskelet Bey hayatta zaten görmesem sizi şaşıyorum. Bir öyle artık.
Tamam. Oo, ravin var. Elmas çıkar oradan. Elmas çıkar oradan. Önce kazalım bir şunları. Keşke çalışma masamı da alsaydım ya. Yaptığım büyük bir hata benim. Oh, beleş golden apple. Bu arada demirin merkezine geldim. Merkezine. Şuna bak. Hemen buradan gelmişim zaten. Arkadaş video çekiyorum. Niye arkada Azer Bülbül çalan araba geçiyor? O kadar soğumayın hayattan arkadaşım ya. Aa, Mineshaft. <laughs> Evet, niye sevindiğimi sorgulamayın. Odunum yoktur. Arkadaş ben Yusuf değilim. Ben M L G yapamam. Evet, böyle inerim ben. Delikanlılık bizde böyle. Zoruna giden söylesin kardeşim. Ben beceremiyorum. İşte bir elmas diledim ya. Şimdi elmas çıkarsa gel yüzüme tükür. Aa, beleş odun. Bir dakika, creeper sesi geldi. Ya var ya. Ha, işine gelmeyince patlayamıyorsun değil mi? Al işte, elmas çıkmadı. Bir de on ikinci kattayım ya. Aha, en iyi taktik. Mineshaft. Aha, orada araba var. Zümrüt bilet yok. O kadar sevinmeyin. Altın bilet de yok. Hop, ne çıktı? Alo sandığı. Oh, dört tane fırınım var. Hepsine yirmi bir tane koysam şahane değil mi? Şu anda kırk biletimiz var. kırk. Hop, şunları da kıralım. Arkadaş ben hiç olmazsa bir tane elmas göstermek istiyorum ya. Ee, Enderman Bey, siz bu şans faktörüne dahil değilsiniz. Kusura bakmayın. Alınmak gücenmek yok ama. Şuradan elmas çıkacak. İçime doğdu. Evet, içime tüküreyim dön. Aa, elmas! Lan yarası diye yanıyorsun oğlum, heyecanlanma. Ben buldum elması, sen niye yanıyorsun? Gören de o buldu sancak, heyecana bak. Oh, biletin içinden geçeceğim. İçinden. Bir tane sandık yapacağım. Evet, ne kadar gereksiz olduğunun farkındayım. Ama eşyaları boşa da atmak istemiyorum. Evet, bunların hepsi gereksiz bu arada. Selam canım. Ee, sen gelmesen olmuyor mu ya? Oha. Öbürüne dedim, sana demedim. Sen gelebilirsin. Tamam, sen öl. Sen de öl. Tamamdır. Öl artık. Oha. Siz orada parti falan mı yapıyorsunuz? Benim haberim yok. Dur. Ben de geleceğim ya. Geçemiyorsanız <laughs> ben yol veririm size ya, sıkıntı yok. Hadi. Oh. iki. Bir bilet. İki bilet. Bir yerden gelecek bu ve ben korkuyorum. Abi çok güzel. Dört bilet çıkarttım. Dört bilet. Oh, mükemmel. Oo, çok güzel oldu. İşte bu. Çok güzel oldu. Ben buradan bak. Ah! Uzak dur. Kafana tükürdüm. <laughs> Çok eğlenceli. Oğlum. Oha. Oha. Oğlum. Manyak mısınız? Bekle. Gel. Gel. Gelme. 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 Al. Hmm, oha ya. Şey değil mi bu ya? Mahalle kavgasına çağıran arkadaş. Tamam, ben şimdi biletleri çakıyorum. Elmas altı tane. Ee, fazla yaptım ya. İşte elimin ayarı yok ki. Neyse, açarız. Selamlar, ben geldim. Hepinize teşekkür ederim. Ender Pearl. Elmas bileti burada açmayacaksın. Axolot. Abi. Ya bildiğimiz şeyler vermeyeceksin bana. Evet, şunu hepsini hızlı hızlı açalım çünkü bir halt çıkacağı yok. Evet, çok güzel bak. En sevdiğim şey bir halt yaramayacağı için. Doldur buna, envanterinde yer açılsın. Aç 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 aç. Harbiden bir işe yaramıyor lan. Abi böyle aha elmas, işte bu işe yarar. Bakalım elmastan neler çıkacak. Oo. Oo, tüy düşüşü. Evet, hop bir elmas. Ne ne? <laughs> Netherite blok mu? Arkadaş ne yapıyorsun? Yavaş ol. Shulker box. Çok güzel. Zümrüt blok. Başka? Ne? Abicim bak. Güceniyorum. Vallahi güceniyorum. Çok bereketlisin. Yavaş ol. Ne yapıyorsun manyak? Kaç tane netherite verdi? Abi sen ne yapıyorsun? Beleşe mi verdiler sana bunları? Ah demire bak. Garibim en fazla Feather Falling dört ve. Selam ben geldim. Oo. Oo bir şey değil mi? Daha burada biletler de varmış. Dur. Evet ne çıktı? Bir cacık çıkmadı, süper. Yani şimdi elmasları görünce diyorsun ya buna bir halta yaramaz ya diyorsun. Ki aynen öyle. Yani bu, bu iş yarar. Looting dört çok güzel. Hop ne çıktı? Bir cacık çıkmadı. Hop. O çok güzel. Redstone ver ver. Hiçbir halta yaramıyorsun zaten. Dön geriye arkadaş ya. Ar ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölüyorum, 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 manyak ölüyorum. Işınlayacağın yere tüküreyim ben senin. Arkadaş netherite bilet yok mudur ya? Yemez mi? Şu shulker box'ları bir açalım. İçi boş mu? Yazık. Vallahi yazık, billahi yazık ya. İçine azıcık doldursan canım mı çıkardı? Neyse netherite, abi on sekiz tane netherite var ya. Elmas lazım değil mi bunu kullanabilmem için? Al işte mükemmel. Hadi son biletlerimizi de çakıyoruz. Neler çıkıyor bakıyoruz. O elmas bilet. <laughs> Ya şu elmas bileti görünce bir mutlu oluyorum ben ya. Evet hiçbir şey çıkmıyor yine her zaman gibi. Evet bak bu çok güzel. İşe yaramayan şeyleri veriyor çünkü bana. Toplayabilirim bununla. Az önce ben bundle'ın içine bundle mı koydum? Mükemmel mekanik. Ve bu yüz bin abone için. Evet. Ha pardon yanlış. <laughs> Abi netherite verme artık. Çok fazla verdin. Çok fazla verdin. Ne yapacağım bu kadar netherite'ı? Hop mahalle kavgası. Çekil yolumdan. Sen de çekil. Arkadaş. Başlarım mahalle kavganıza. Çekil yolumdan dedim. Hop çekil. Ben bakacağım arkadaş. Burada niye bu kadar çok zombi var ya? Yani buranın bereketi nereden geliyor? He evet orada spawner var, kaç. Aslında kırabilirim ya. Patla patla. Öyle patlama. Gelme sen gelme. Sen gelme işte. <laughs> Canlar o zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu datapack'i kurmak istiyorsanız açıklama kısmında indirme linki var. Oradan indirip kurabilirsiniz. Sürüm bir on yedi bir bu arada. Sakın unutmayın. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.